Merhabalar Koç burçları ve yükselen burcu Koç olanlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kolektif bir açılım, size uyanı alın. Ee, en çok da kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıca niyet ediyorum. Evet Koç burçları ve yükselenleri. iki Aralık haftasında bakalım e, sizlere kartlarımızın öngörüleri, mesajları neler? Siz de bizlerle birlikte bu güzel enerjiye ortak olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Evet Koç burçları, bu hafta kendinizi e, göstereceğiniz bir hafta, biraz daha ben diyebileceğiniz bir hafta. Gizli kalmış konular varsa bunlar su yüzeyine çıkabilir iki Aralık haftasında. Sizden saklanan sırlar e, veyahut da sizin sakladığınız bir sırlar varsa bunlarla ilgili bir yüzleşmeler var. Olaylara duygusallık yerine biraz daha mantıklı olmaya karar verebilirsiniz. Daha çok cesurca fikirlerinizi ifade edebilirsiniz. Keskinliğiniz var, bir netliğiniz var, bir net kararlar alma var. Belki de ikilemde kaldığınız, artık hayatınızda iyi veya kötüyü, size iyi gelmeyen iyi bir arkadaş ya da iyi bir eş ya da iyi bir partneriniz e, veyahut da kötü, böyle bir durumda artık net kararlar alıyorsunuz. Yani karar vermekte zorlandığınız bir konuda artık cesurca e, hayatınızla ilgili seçimleriniz, kararlarınızı verme gözüküyor. Daha bir netliğe varacağınız gözüküyor. Kafanızı kurcalayan sorunlarla ilgili yüzleşmeleriniz var gözüküyor. Kendinizle olan hesaplaşmanız veyahut da e, işinizle ilgili de bir değişiklik e, olabilir hayatınızda. Böyle bir söz konusu var. Bir değişim dönüşüm sürecindesiniz ve hayatınızla ilgili artık daha bir geride kalıp daha bir pasif olan durumlarınızı ileriye doğru daha bir hareketleniyor diyebilirim sizlerle. Bu zamana kadar biraz daha bazı olaylarda geri planda kalmış olabilirsiniz. Etrafınızı deneyimlemiş olabilirsiniz. Gözlemler içinde olmuş olabilirsiniz. Bazı konularda içinize attığınız durumlar olabilir. E, artık burada içinize atmıyorsunuz diyor size. İçinizdekilerinizi, eteğinizdeki taşları dökme vakti diyebilirim. Büyücü kartında da insanların fikirlerini e, değiştirebilirsiniz. Belki fikrinizi e, sabit tutup bu tutumunuzu da etrafınızda diretebilirsiniz diyor sizler de. Bu konuda biraz daha diretici olmayın. Hani inatçılık da yapabilirsiniz. Bu şimdi kılıç kralıyla büyücünün gelmesi aslında bazı olaylarda etrafınızdaki kişiler de etkilenebilir bu durumdan. Çünkü biraz araya mesafe, biraz soğukluk da girebilir. E, bu tutumunuz belki etrafınızdaki kişileri de kırıyor, kırabilir de. E, Yani bunlara da biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor Koç burçları. Yani etrafınızdaki kişileri inciltebilirsiniz. Etrafınızda biraz daha soğuk davranabilirsiniz. Burada istenmiyor pozisyonu da sokulabilir. Yani düşünebilirler sizi. Böyle bir yanlış anlaşılma içine de girebilirsiniz. Çünkü egolarınız biraz daha yüksek. Daha bir bencil davranışlar içinde de bulunabilirsiniz. Ama bu sizin aslında kötü niyetinizden değil tabii ki. Çünkü istekleriniz var, hedefleriniz var. Bunlarla ilgili süreçte e, ileriye devam etmek için, hedeflerinize ulaşmak için belki böyle bir katı davranışlarda bulunabilir veyahut da inciltebilirsiniz. E, bu yüzden de burada kartlarımızın biraz daha uyarısı şu. Bazı konularda e, düşünmeden konuşmayın diyor size. E, bazı konularda çok ani hareketler etme, yani çok ani hızlı gelişen e, konularda bir anda kestirip atmayın. Detayına girin diyor size. Bu konunun ne olduğunu perde arkasını da görün diyor size. Burada Azize kartının da uyarısı bu. Yani olayları e, bir anda hızlı fevri bir şekilde kestirip atmayın. Perde arkasında görün Koç burçlarında. Evet, gelelim bir tane de böyle bir kart alalım. Enerji kartlarımızdan. Ee, bakalım. Halloldu bil demiş size. Güçlü bir sessizlik içindeyim. Aynı Azize kartında belirtildiği gibi. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şeyi olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumundakini hayrı göreceksiniz demiş sizlere. Evet, Koç burçları ve yükselenleri, siz de bizlerle birlikte e, bu güzel enerjiye ortak olmak isterseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın diyorum size. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.